Evet.
Mira Mira.
Çok değerli misafirler, öncelikle bendeniz Karadeniz Kemence Şov Miraç Çakmakçı, herkese hoş geldin der. Gelin ve damat bey onur boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Karadeniz usulü, Trabzon, Maçka, Arsin, Kastamonu usulü kuvvetli bir yeri alkış alalım bakalım, alkışları görelim. Evet. Güzel bir yerdeyiz. Biz ara ara buraya geliyoruz. Güzel Masal Düğün Salonu'ndayız. Değerli piyanist sanatçı kardeşimiz de bu akşam, bu akşam derler, düğünler akşam olur genellikle. Buraya coşturacağız değil mi? Biraz sonra gelin ve damat bey gelecek. Sözü fazla uzatmıyoruz. İsterseniz bir kısa bir fikra anlatayım, hemen kemenceye başlayalım. Alkış var mı yoksa kemence? Evet. Evet, horoncular burada. Mustafa, bu, evet, bu, bugün buraya coşturacağız. Temel'in karısı Fadime doktora gitti. Doktor bey kocam uyurken çok konuşuyor. Ne vereyim o? Doktor bey dedi, uyanıkken konuşma fırsatı ver o. Alkışlar nerede? Çok fıkralar var, sözü fazla uzatmıyoruz. Hemen başlıyoruz. Hocam ver gazı bakalım. Hadi bakalım, herkesi piste bekliyoruz. Kızlar, erkekler. Bir sen söyle bir de ben, bir sen söyle bir de ben alalım ahumuzu, alalım ahumuzu. Fatime lana iş, Fatim lana işe çeksin günahımızı, çeksin günahımızı. Şunu çevir, horozculara çevir. Şunu horozculara çevir, horozculara ha bunu, ha bunu, ha bunu. Horozculara çevir. Oynayanlara. Gürgen attı kuşu gürgen, attı kuşu dedi mi demedi mi, dedi mi demedi mi? Az daha yüksek bakayım ritmi. Eki savu aman, eki savu aman, Azrail görmedi mi, Azrail görmedi mi? E atlama horoni, e atlama horoni, nasıl dur bilmem onu, nasıl dur bilmem onu.
Vardı bir topal halam vardı, topal halam ondan öğrendim onu, ondan öğrendim onu. Biraz sonra asas horon gelecek ona göre. Başında kara kuşu oldu güvercin kuşu, başında kara kuşu oldu güvercin kuşu. Başkanlar yalamaz buldu damat iş, başkanlar yalamaz buldu gelinin iş.
Helal olsun Miraç Çakmakçı.
Daldağın aynasıdır dumanda oynasın, daldağın aynasıdır dumanda oynasın. Trabzon güzelleri başımın belası, Kastamonu güzelleri başımın belasıdır. Sevduğum meltelen düğmeleri karalı, sana sevda olalı yüreklerim yaralı. Sevduğum kuşa onu püskülü ben olayım, bal yapar arı gibi gene ona konay. Sevduğum meltelen düğmeleri karalı, sana sevda olalı yüreklerim yaralı. Sevduğum kuşa onu püskülü ben olayım, bal yapar arı gibi gene ona konayım. Evet, tekneye geçelim uşaklar. Hadi bakalım, işte horon geliyor.